Selam. Bir video başlattım. Ne konuşacağım çok bilmiyorum. Biraz rahatlamaya ihtiyacım var ve birileriyle dertleşmeye, konuşmaya ihtiyacım var sanırım. Bir de tabii ki hiçbir şey olmamış gibi normal bir şekilde bir video atıp hayatıma devam etmek istemedim. Biliyorsunuz ki çok büyük bir felaket yaşadık maalesef. Hala yaşamaya devam ediyoruz ama özellikle oradaki, o bölgedeki insanlar çok büyük şeyler yaşadı ve yaşamaya devam ediyorlar. Biz de tabii ki bundan çok fazla etkilendik. Yani ben hayatımda hiçbir şeyden bu kadar etkilendiğimi hatırlamıyorum. Daha önce küçük depremler yaşadım. Büyük bir deprem yaşamadım. 99 depreminde de biz sanırım ben 6 yaşındaydım. Hatırlamıyorum ben açıkçası. Doğuda mıydık? Hani babam asker olduğu için belki doğudaydık. Belki 6 yaşında normalde ben Kuşadası'ndaydım ama orada yaşadık mı, yaşamadık mı hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece daha sonrasında ilkokul işte 2. 3. sınıfta sınıfımızda akrabalarını kaybeden insanlar olduğunu hatırlıyorum Bandırma'dayken. Onlar için bile sürekli yas tutup üzülüyorduk. Karne günlerinde falan işte ne bileyim böyle derste aileyle ilgili ya da depremle ilgili konular geçtiğinde ağlayıp üzülüp sınıfı terk eden arkadaşlarımız vardı. O bile hala aklımda, yani çıkmadı aklımdan o yaşadığım şeyler bile. Ama şu an yaşadığımız felaket tabii ki çok daha bilinçli olduğum bir yaşta ve anne olduğum bir yaşta başıma geldiği için çok çok fazlasıyla etkilendim. Elimden gelen her türlü yardımı yapmaya çalıştım. Maddi, manevi, işte Kur'an okuyorum, maddi yardımlar yapıyoruz. Evimizde kullanmadığımız, hiç kullanmadığım battaniyelerimiz vardı. Onları gönderdim. Böyle evde işte kullanılmamış ya da Çınar'ın çok az kullandığı, hiç hasar görmemiş ya da hediye gelmiş hiç açmadığım şeyler vardı. İşte ikinci bebek olursa ya da başka bir ailede bir çocuk olursa onlar için sakladığım şeyler vardı. Onların hepsini gönderdim. İnşallah yerine ulaşmıştır. Maalesef onlarla ilgili de çok kötü şeyler izledik. Hani sıfır gönderilenler bile yerlerde ziyan olmuştu. Ağlamadan konuşmaya <laughs> çalışıyorum. Biraz zor oluyor. Günlerdir, bugün bir hafta geçti ve ben günlerdir ağlıyorum. Çocuğum olduğu için mi bu kadar etkilendim yoksa o olmasaydı da bu kadar etkilenir miydim bilmiyorum. Ama şu an tek düşüncem yani oradan her çıkan, her gelen bebek görüntüsünde çocuğunu kaybeden anne babaları gördükçe, yani tabii ki eşini kaybetmek, anneni babanı kaybetmek de çok zor ama evlat acısını Allah kimseye yaşatmasın. Hiç kimsenin acısını yaşatmasın ama evlat acısı bambaşka bir şeydir diye düşünüyorum. Allah'ım kimseye yaşatmasın.
Kalbim daralıyor anlatırken bile. Biliyorsunuz ki İstanbul'da da bir deprem bekleniyor. Zaten bangır bangır her yerde bunu söylüyorlar şu an ve insanları korkuya sürüklüyor. Yani bu da tabii ki çok da bir faydası yok. Zaten biliyoruz ama ben bir daha önce yani bu kadar bilinçli davranmadığımın farkına vararak bir deprem çantası hazırladım. Deprem çantası hazırlarken bile içine hep işte çocuğuma ne koyabilirim? O anda bir şey olursa ne koyarsam üşümez diye düşünerek işte kalın bir eşofman, kalın bir çorap, atletini koyayım, şunu koyayım, bunu koyayım diye düşünerek hazırladım. Yani onu hazırlarken bile kendimi arka plana atıyorum ya da eşimi. Hep çocuk için bir şeyler koymak istiyorum. İşte yiyecektir, şudur budur bir şeyler koydum tabii ki ama onu hazırlarken bile çocuğumu düşünerek hazırladım. Sürekli onu böyle oyun oynuyor, izlerken işte ne bileyim yani bir şey olsa nasıl dayanırım, onun acısına dayanamam yani herhalde. Ya da onu nasıl kurtarırım, ne yapabilirim, o bensiz kalırsa ne yapar diye düşünmekten kafayı sıyırmak üzereyim yani. İnanılmaz gergin ve mutsuzum. Ve bu yani çocuğumun yanında hiçbir şeye bakmamaya çalışıyorum. İşte o çizgi film izliyor mesela şu an. O böyle onun başka bir şeyle uğraştığı anlarda bakmaya çalışıyorum. Ama depremin ilk gününden beri sürekli telefon elimde. Sürekli ne oldu, ne bitti, ne yapabiliriz? Sürekli bunları takip ettiğim için çok sinirlerim yıprandı. İnanılmaz sinirlerim bozuldu yani. Dayanamayacak duruma geldim artık. Sürekli ağladığımı fark ettim ve çocuğuma bunu göstermememe rağmen ve daha çok küçük, deprem nedir hiçbir fikri yok. Ona anlatmadım çünkü anlayabilecek yaşta değil bence. Şu an ondan ayrı kaldığımızda ne bileyim bir gölgeden bile korkuyor. Mesela <laughs> bu aralar komik gelebilir ama işte seni yerim falan dediklerinde korkuyor. Yani ciddi bir korku bu. Hani öyle şey değil. Ay korktum falan değil. Ciddi bir şekilde korkup kaçıyor. İşte insanlar yenmez falan <laughs> diyor. Ya bundan bile korkan bir çocuğa deprem korkusunu anlatamam. Tabii ki daha çok küçük. Hani biraz daha büyük olsaydı bir şekilde anlatmayı denerdim ama bir de bu korkuyu onun bünyesine eklemek istemedim açıkçası. Anlatmadım. Daha 2-2,5 yaşında çünkü. Konuşurken bir yandan <laughs> tırnaklarımı kopardığımı fark ediyorum. Sürekli tırnaklarımı koparıyorum. Dudağımı yiyorum. Her ağzımda hep kan tadı. Ya bilmiyorum, ona o yansıtmamaya çalışmama rağmen çok hırçın ve huzursuz. Sürekli benim yanımda durmak istiyor. Sürekli benimle yatmak istiyor. Hiç ayrılmıyor yanımdan. Bir saniye bile. Geliyor, sarılıyor, öpüyor falan. O farkında yani, ben anlatmasam, göstermesem bile bir şeyler olduğunun farkında ve ona zarar vermeye başladığımı fark ettim. Yani bu şekilde bu kadar üzülerek hem kendime hem ona zarar verdiğimi fark ettim. Bu kadar korkarak yaşayamayacağımı fark ettim. Bir iki bir deprem olabilir. İnşallah olmaz. Bir de şöyle her yerde işte deprem olacak olacak diyorlar ama Bazı izlediğim, dinlediğim birkaç kişi, birkaç tane bilim adamı mı diyeyim artık, yetkili işte böyle bu konularda yetkili kişiler daha işte küçük depremler olabileceğini, çok büyük yıkımlar olmayabileceğini ya da bunun için biraz daha zaman olduğunu falan söylüyorlar. Keşke çözüm bulunsa, keşke herkesin apartmanı güvenli olsa, ne bileyim o internette şu an her yerde gördüğümüz o sistemler herkesin evinde olsa, keşke bir can bile kayıp olmadan kurtulabilsek ama maalesef bunlar bizim ülkemizde mümkün değil. Yani şu an oturduğum bina ne kadar sağlam hiçbir fikrim yok. Sağlam diyorlar bizden, işte bu apartmanın yapılışından beri oturan insanlar çok çok fazla demir kullanıldı, çok sağlam yapıldı falan filan diyorlar. Ama kaç yıl geçmiş aradan, o sağlamlığını hala koruyor mudur bilemem. Ya da sağımız solumuz her yerimiz apartman dolu. Bizim binamız yıkılmasa yandaki üstüne <laughs> devrilse o da bir hasar verir, yıkar yani. Ama bunu sürekli düşünüp yani gerçekten geceleri aylardır çocuğuma kendi uyusun diye, kendi kendine uyuması için işte yalnız bırakıp uyutabilmek için çok fazla çaba gösterdim. Ama şu an yalnız bırakmak istemiyorum. Bir an bile gece bir şey olursa onu nasıl alırım, yetişebilir miyim korkusuyla hep yanında dursun istiyorum. Ya da üstüne sürekli kalın giydiriyorum ki bir şey olursa, halbuki terliyor geceleri aslında ama ona rağmen gece bir şey olursa hani üstü kalın olsun diye düşünüyorum. Ağlamak istemiyorum aslında ama dediğim gibi çok psikolojim inanılmaz bozuldu. Bir şekilde biraz kendimi deşarj edip normale dönmem gerekiyor. Bunun farkındayım. Çocuğum için, kendim için, ailem için böyle olması gerekiyor. Çünkü gerçekten sinirlerim bozuldu ve burada yalnızım. Yalnız, yani ailelerimiz burada değiller. Çok fazla bir arkadaş çevresine sahip değilim. O yüzden de çok fazla konuştuğum, ettiğim insan yok. Ya da işte arayıp da annemi de ağlamak istemiyorum. Ağladım da hatta <laughs> arayıp ama bunu onlara da yaşatmak, üzmek istemiyorum. Çünkü onlar da uzaktalar ve şu an ellerinden gelen bir şey yok. Yani herkesin bir hayatı var ve hayata devam etmek zorundalar. Gelip de beni teselli edebilecek durumda değiller. Çok kötü şeyler yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. İnşallah yani Türk milleti gerçekten çok yürekli bir millet. Nasıl anlatırım bilemedim, şu an kelimeyi bulamadım ama gerçekten herkes seferber oldu. Kötüler olduğu kadar kötülerin yanında çok fazla iyi insan var. Kötülükler çok daha buna göre az kaldığını düşünüyorum ama maalesef kötü niyetli insan da çok. Ama herkes o kadar güzel el birliğiyle kenetlendi ki o insanların hayatı tabii ki eskisi gibi kimse aynı şeyi vaat edemez, yapamaz, elinden gelmez kimsenin ama en azından hayat mecburen devam ettiği için onlara da imkan sağlamak, yardımcı olmak adına herkesin elinden geleni yaptığını düşünüyorum. İnşallah oradaki şehirler de yeniden inşa edilirken çok daha Düzgün bir şekilde, kurallara uygun gerektiği şekilde tekrardan yapılır. Ve insanlar umarım çok fazla mağdur edilmeden şehirlerine dönmeleri sağlanır. Kısımlarda yapabileceğimiz çok fazla bir şey ne yazık ki yok. Hani ne kadar işte paylaşsak da işte şurada denetim yapılsın, burada bu yapılsın. Biz ancak hani sosyal medyanın gücünü kullanarak bir şeyler. Çünkü bu ülkede sosyal medyada duyulmadığı sürece hiçbir şey yapılmıyor maalesef. Konu kadın cinayeti oluyor. Yine sosyal medyada tepki gösterildikten sonra bir şeyler yapılıyor. Hayvanlara işte zarar veriliyor. Yine sosyal medyada tepki gösterildikten sonra bir şey yapılıyor. Oradaki enkazda insanlar yine seslerini sosyal medyadan <laughs> duyurdular. Yani böyle bir ülkedeyiz maalesef. Keşke böyle olmasaydı. Her şey çok daha farklı olsaydı ama ne yazık ki böyle. Bu süreçte bir de eşim domuz gribi oldu bu arada. Maalesef o da günlerdir ateşi çok yüksek, düşüremiyoruz. Yani yaptığımız hiçbir şey işe yaramıyor. Hala hasta yatıyor raporlu. Ama ona hani üzülemedim bile yani. Çünkü çok fazla kafam dolu. Çok daha büyük dertleri olan insanlar var. İnsan gerçekten herkes paylaşıyor. Gerçekten de öyle. Bir şey yiyorum, boğazımdan geçmiyor. Hani ben bunu yiyorum, oradaki insan aç. Dışarıya çıkıyorum, hava buz gibi. Ama evime geri dönebiliyorum, sıcak evime. Orada dönecek bir evleri yok diyorum. Yani ne bileyim her an böyle bir utanç, üzüntü duyuyorum. Suçluluk hissediyorum. Ama aslında bunu kendimize yapmamalıyız. Yani bu da bizi, psikolojimizi çökertiyor ve bu aslında hem bize hem onlara zarar verecek bir şey. Çünkü sonuçta bir yeni nesiller yetiştiriyoruz. Çocuklarımız var birçok insanın ve onlara da bu zararı, bu hasarı yaşatmamamız gerekiyor. Ya da oradaki insanlara faydalı olabilmek adına biraz moral olabilmek gerekiyor. Orada bir çocuğun yüzü gülse hepimiz mutlu oluyoruz aslında. <laughs> Ne bileyim enkazdan çıkan çocukların görüntülenmesine çok karşıyım ama hani onun yüzü gülerek çıktığında ya da oraya bir oyuncak yardımı gittiğinde, çocuğa bir ayıcık aldığında o yüzünün gülmesi bütün Türkiye'yi mutlu ediyor eminim ki. Aynı şekilde ben de çocuğumun yüzünü güldürmeliyim ki mutlu olabileyim. Onunla sağlıklı bir iletişim kurabileyim. O yüzden de iyi olmak zorundayım yani kısacası. Evet, çok zaman alacak normale dönmek ya da hiçbir zaman eskiye dönemeyeceğiz belki ama mecburen hayat devam ediyor. Herkes işine gidiyor geliyor. Herkes yemeğini yapıyor, evindeki işini yapıyor. Belki her yaptığımız harekette düşünerek, üzülerek yapıyoruz ama bunu bir şekilde atlatmak zorundayız ve bunu sürekli her hareketi acıya dönüştürerek yapamayız diye düşünüyorum. Yani bir şekilde yüzümüzü güldürecek bir bahaneler, sebepler bulmak zorundayız ki hayata tutunabilelim. Yoksa bu korkuyla, bu endişeyle yaşanmaz. Burada video paylaşmayı uygun görmedim bu süreçte. Ama burası benim İşim yani, öyle söyleyebilirim. Buradan bir para kazanıyorum. Instagram'dan da keza buradan ve oradan kazandığım paralarla gerek çocuğuma bir şeyler alıyorum, gerekse bu dönemde mesela bir yardım yapmam gerekiyorsa oradan para kazanıyorum. Oradan kazandığım parayla yapabilirim. Çok büyük meblağlar olmasa da ona göre bir harcamalarım var, giderlerim var. Belki borcum var <laughs> gelen parayla ödenecek. Ama bunu tabii ki mesela Instagram'da link paylaşmaktan asla bahsetmiyorum. Bu daha Instagram kısmı daha da hassas bir konu bence. Orada çok hızla normale dönülmemesi gerektiğini düşünüyorum. İşte link paylaşmak falan yapılabilir bir şey gibi gelmiyor. Gerçekten biraz saygısızlık gibi geliyor bana da ve yapmak istemiyorum. Hani oradan gelecek kazanç da eksik kalsın yani. <laughs> Ama burada da hem maddi açıdan hem de bir uğraşım olması açısından buraya tutunmak istiyorum yani. YouTube'da içerik üretmeye devam etmek istiyorum ki hem bana bir uğraş olsun, kafam dağılsın, hem de birazcık da olsa yüzümüz gülsün. Tabii ki eğlenelim, gülelim, hani çok normal bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi devam edelim demek değil bu ama mesela benim hayata tutunma sebebim ya da moral kaynağım Çınar. Belki sizin için de böyle olabilir diye düşünüyorum. Onun videolarını görmek size de iyi gelebilir belki. Dediğim gibi çocuklar bizi mutlu ediyor bence bu süreçte en çok. Daha önceden çektiğim videolar da vardı bu arada yüklenmesi gereken ama yüklemedim. Bundan sonra da belki onları bir süre askıya alıp devam edebilirim. Çok aylar önce çektiğim, Çınar'ın ilk konuştuğu zamanları çektiğim videolar vardı. Ben onların bir kısmını düzenleyip paylaşmıştım. Çınar'ın ilk konuşmaları diye. Bir kısmını paylaşmamıştım. Geçenlerde bir bellek şeyinde denk geldim. Harici disk mi denir ona? Bir şey var. Onda denk geldim. O videolar hala duruyormuş. Belki onları düzenleyip sizinle paylaşırım. Biraz yüzünüzü gülümsetir. Hatta bir arkadaşım da varsa paylaşmalısın falan dedi benimle. Biraz destek oldu. Bir tane bir vesileyle tanıştığım ve şu an samimi olduğum bir arkadaşım var. Onların da o konuşma videosunu çok beğendim. Ben dedim bir daha var ama hani alakasız olur mu diye paylaşmadım. Bence paylaşmalısın demişti. Belki onu düzenler paylaşırım ve yine biraz bu sıralar Çınar'ın çekerek, Çınar'ın konuşmalarını vesaire çekerek moral olmak amaçlı bu tarz videolar paylaşabilirim. Burada paylaşım yapan insanlara ya da ne bileyim hayatına devam eden insanlara kötü gözle kesinlikle bakmıyorum. Bakılmaması da gerekiyor bence. Çünkü dediğim gibi herkesin bir işi var, gücü var. Herkes işine gidiyor. Bu da buradan para kazanan insanlar da çok fazla. Ve buna devam etmek zorundalar. Buna göre bir borca girmiş olabilir. Ne bileyim aylık taksitini ödeyebilecek şekilde bir şey almış olabilir.
O yüzden de çok şey karşılamıyorum ve bir şekilde dediğim gibi hayatımıza devam etmek, motive olmak, hayata tutunmak zorundayız. Çünkü bu şekilde kimse mutlu olamaz. Ne biz mutlu olabiliriz, ne oradaki insanlara yardım edebiliriz. Hiçbir şey yapamayız bu şekilde. Artık maalesef enkazdan çıkarılan insan sayısı da yani çok nadir, işte bir kişi, iki kişi kurtarıldı gibi. Hala mucize, Allah'ıma bin şükür ki hala çıkan, sağ çıkan insanlar var. Mucize gerçekten bu kadar bir hafta orada dayanıp çıkmaları. Allah yani neler yaşatıyor insanlara. O kadar güzel şeyler duyduk ki işte oradan çıkan çocuğun ben yemek yedim karnım tok demesi ya da ne bileyim bir sürü örnek var. Zaten herkes sosyal medyada görüyordur diye düşünüyorum. Ama artık kötü şeyler görmek, deprem haberi görmek, İstanbul'da deprem olacak, deprem olacak haberlerini görmek psikolojimi çok fazla bozuyor ve gerekirse sosyal medyadan da uzak kalmak istiyorum. Artık eskisi kadar yoğun bir şekilde paylaşım olmayacağını düşünüyorum bu konularda. Tabii ki şöyle bir şey var. Şu ana kadar hep amacımız işte insanlara, enkaz altında olan, yardıma ihtiyacı olan insanların sesini duyurmak, paylaşım yapmak, yardımda bulunmaktı. Şimdi de bu insanlar yeni bir hayat kurma ihtiyaçları var birçoğunun. Sıfırdan her şeye başlayacaklar. Yine onlara yardımda bulunmak, ellerinden tutmak zorundayız. Bunun için herkes elinden geleni yapacağına eminim. Birçok şehire, her şehire birileri ulaştı. Her şehirde yeni evler açılıyor onlar için. İşte yardımlar toplanıyor. Ev eşyası olsun, çocuk için, kadın için, erkek için, herkes için bir şeyler toplanmaya çalışılıyor. Ya da işverenler o bölgeden gelenlere iş imkanı sağlayabileceğini söylüyorlar. Çok şükür ki gerçekten Türkiye'de çok iyi insanlar var. Ve ben bu arada dünyadan da bu kadar yardım geleceğini hiç düşünmezdim. Gerçekten dünyanın da birçok yerinden yardımlar geldi. Çok şükür, sağ olsunlar, Allah razı olsun. Bilmiyorum ya, çok kötü şeyler yaşadık. Ama bu vesileyle çok iyi insanların olduğunu da görmüş olduk. Hani ne konuşacağımı da çok bilmiyorum açıkçası. Anlatabileceğim şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Biraz konuşmak, rahatlamak istedim. Çünkü gerçekten çok sinirlerim yıpranmış durumda ve normale dönmem gerektiğinin farkındayım artık. Bir yerden başlamam gerektiğinin farkındayım. O yüzden de hem hani YouTube'da da boş vermiş gibi görünmek istemedim doğrusu bu konuyu. Böyle bir kısaca sohbet etmek istedim. Umarım bundan sonrasında da bu insanlara el uzatmaya, yaralarını sarmaya hep birlikte devam ederiz. Gerçekten Türk milletinin yüreği çok geniş. Herkesi Ağırlayabilecek, sevebilecek bir yüreği var. Bu beni daha yani bu vesileyle gördüğüm şeyler beni umutlandırdı gerçekten geleceğe dair. Kötü insanlar da çok var ama onları görmezden gelmeyi tercih ediyorum. Bazen yeri geldi sinirlendik, kötü paylaşımlar da yaptık belki. Çok seçerek paylaşım yapmaya çalıştım bu arada. Hem çok fazla yalan haber olduğu için hem siyasi çok fazla şey olabileceği için çok böyle seçerek temkinli ve dikkatli paylaşımlar yapmaya çalıştım. Benim hani çok büyük olmayan sayfamda <laughs> bile tepkilere maruz kaldığım ve bu kadar seçici olmama rağmen tepkilere maruz kaldığım şeyler oldu. Yapacak bir şey yok. Yani insanların herkes çok fazla hassas olduğu bir dönem olduğu için onu tolere edebiliyorum yani. Ama ülkemizin, oradaki insanların başı sağ olsun. Kalanlara da Allah'tan çok büyük sabır diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Biz de elbette yardımcıları olmak zorundayız. Allah yardımcı olsun deyip unutarak olmaz. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Bu yaşanılanları, bugünlerde yaşanılan iyi kötü hiçbir şeyi aklımızdan çıkarmadan ama bir şekilde kendimizi tedavi ederek hayata devam etmemiz gerekiyor. Umarım bundan sonra her şey çok daha güzel olur herkes için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.